2b2t, 1 milyondan fazla oyuncunun zamanında oynadığı ve hala da aktif oynanan bir anarşi sunucusu. Bu sunucunun hiçbir kuralı yok ve hileler tamamen serbest. Sunucuya en çok zarar veren insanlar bile bu sunucudan yasaklanmıyorlar, banlanmıyorlar. Bu sunucuda anlatılacak on binlerce hikaye var. Kimisi önemsiz, kimisi ise önemli. Bugün kendi planladığı bir oyuna bizi dahil eden Minecraft sapığının hikayesine odaklanıyoruz. Bu arada videonun devamı 60.000 beğeniden sonra devam edecek. 40.000 beğeni çok hızlı doluyor ve ondan sonra da 40.000 beğeni doldu doldu falan diye spam atılıyor. Hiç arada kalmaya niyetim yok. 60.000 beğeniden sonra yeni bölüm sizlerle. Ayrıca bugün Twitch yayınında 2b2t oynama olasılığımız var. Siz de akşam 8'de twitch.tv/adal'a gelebilirsiniz. Aşağıda linkler var. Burada en çok sevdiğiniz hoodie serisinin tişört versiyonu yaz için geldi. Stoklara bakabilirsiniz. www.dogukanadal.com'da şu an mevcut. Onun da linki aşağıda mevcut. Sadece 300 tane var. Bittikten sonra tekrar stok gelmeyecek. O zaman hadi videoya geçelim. Her şey arkadaşım Poyraz'a sürekli olarak atılan bir koordinatla başladı. Orayı ziyaret ettikten hemen sonra kendimi bir oyunun içerisinde buldum. Tarlalar yapıyordum ve tarlalar patlıyordu. Mekanlara gidiyordum ve o mekanları patlatmam isteniyordu. Ama neden? Arkada notlar bırakılıyordu ve eski evimin adresi yazıyordu. Evet, bu gerçek evimin adresi. Tabii bu adresin belirli sızıntılardan parayla satın alınabildiğini bildiğimden dolayı ve takipçilerin benzeri şeyleri sürekli bana yaptığı için çok da sorgulamadım. Hatta daha da ilgimi çekti. Eğlenceli duruyordu. Sıfırdan koordinatlar nasıl bulunur öğrendim ve bana atılan basit bir fotoğrafın sunucudaki koordinatlarını öğrendim. Ardından kitap banı dediğimiz olayla birini banlamam istendi ve ben de o kişiyi banladım. Bu ban olayı sunucuya gereksiz fazla veri akışı sunmadan ve sunucunun da bu veri akışını sağlayan kişiyi, yani o eşyayı alan kişiyi sunucudan atmasıyla ilişkili. Sayfalar dolusu verinin yüzlerce kitaba aktarılması sonucu sadece o oyuncu sunucudan atılıyor. Bu durumda banladığım kişiye çok üzülmüşsünüz fakat o konuda hiç merak etmeyin. Bu tarz banlar 2b2t'de yaygın olduğundan zamanla kalkıyor. Bir videomda ben de bu banlanmalardan birini yaşamıştım. Belli bir mekana gitmiştim ve oyundan atılmıştım. Birkaç gün sonra öylesine girdiğim zaman sunucuya girebiliyordum. Bunlar sürekli olarak olduğundan bu tarz trafiğe yol açan veriler sunucudan otomatik olarak silinmeye başlıyor ve siz sunucuya tekrar girebiliyorsunuz. Zaten bu sunucuya giren biri oyundaki evinin patlatılmasına da hazır olması lazım. Gerçekten evinin bulunup tehdit edilmesine de. Sunucu tarihinde karısıyla tehdit edilen insanlar dahi var. Yani bu bir anarşi sunucusu ve oynayan herkes kuralın olmadığı o kuralı biliyor. Kural her şeyin serbest olması.
İster yardım eder, ister patlatırsınız. İster nazik olursunuz, isterseniz söversiniz. İster dost olur, ister düşman olursunuz. Ama unutmayın, bu sunucuda standart bir şekilde doğru ve yanlışı ayırt eden bir sistem yok. Doğru ve yanlış yok. Belki sunucunun en başına bir elma bulmaya sevinen bir çocuktum. Sayısız yer gezdim ve patlattığım yerleri patlatmamı tetikleyen tek etken yayınlarda veya videolarda her gittiğim yere patlat yazan sizlerdiniz. Ve patlattığım yerlerden linçleyen kişiler yine sizdiniz. Buradan şunu anladım. Bu sunucuda ne yaparsam yapayım hiçbirinizi tatmin edemeyecektim. O yüzden de akışına bıraktım ve eğlenmeye başladım. Bu bölüm Minecraft sapığına yakınlaşabildiğimiz kadar yakınlaşacağız. O zaman iyi seyirler diliyorum. En son birini banlamıştık ve ardından tekrardan başka birini banlamam için beni başka bir yere yönlendirdi bu kişi. Başlangıcı yakındı ve tekrardan benzer kitleri teslim etmem gerekiyordu. Tamam, tarap. Evet. Aha. Merhaba, merhaba. Ah. Of, çok kötüyüm bu şeylerde. Ay. Merhaba. <laughs> Sonunda diyor. O buraya kadar geldik, adam ağaç kazıyor lan. 2 saniye dur be adam. <laughs> Gerçekten durdu galiba. Adam ne yapıyor ya? Bir de ayrıca kim kendi base'ine kit teslimatı çağıracak kadar salak olabilir ki? Hey, tabela yaptı. Evet, tabela daha samimi de 10 saat yazmasını bekle, meraklan. Tarara, tarara. Discord'a mı geleyim? <laughs> Kafa salladı lan. Bende tabela var mı? Var. Ama adama sadece kit vermeye geldik. Discord çağırıyor. Ne kadar saçma şu an. Çok gerici, ben konuşamam yani. Hayır dostum, sadece kitler, tamam mı? Aa, Discord olmaz. Zaten bir kere girdim. Onda da salakça girdim. Bütün şifrelerim falan çalınabilirdi. Discord'un bir tane olayı vardı. Giriyorsunuz, bütün cookie'lerinizi çalıyor. Şifreleriniz işte, login tokenleriniz ve bunları direkt olarak bilgisayarınızı tam olarak hacklemeden sadece erişim talepleri onaylanarak YouTube'unuza falan erişebiliyor. Şifrenizi bilmesine bile gerek yok bazen. Why not? I don't wanna talk.
Konuşmak istemiyorum abi. Neden Discord'a geleyim ki? Kit işte, al kit. Abi klavye testi falan yap Oscar. Valla gün doğumuna geldik. Gün batımına gidiyoruz. Not to worry, it is a public server. Merak etme, bu herkese açık bir sunucu diyor. Da anlamıyorsun galiba. Ama neden abi? Neden geleyim ben Discord'a? Amacın ne şu an? Kargoculuk yaparsınız, kapıyı açarsınız ve ev sahibi gel kanka seninle biraz sohbet edelim der ve kargoculuk işinizi bırakıp bir kenara evde sohbet etmeye başlarsınız gibi bir şey oluyor. Bu Discord'u hala algılayabilmiş değildim bu raddede. Ki biri sizden böyle bir şey istese siz nasıl tepki verirdiniz zaten? Ben ölecekmişim gibi hissediyorum ama zaten bir şey de yapamam. Ne kaçabilirim ne bir şey. Hiçbir şey yapamam. Çünkü hilem yok. Bu adamın ne hilesi falan kullandığını da bilmiyoruz. Zaten ölsem de çok da umurumda olmaz. Eşyalarım var değil mi? Bunlar hani normal basit eşyalar. Çok fazla bir şey yok. I just want this transaction to be as real as possible. Transaction, transaction ne oğlum? Transaction. Transaction diye yanlış yazdı galiba. <clears throat> I just wanted this. Tamam, bu işlemin, bu takas işleminin elinden geldiğince gerçek olmasını istiyorum. Okay, then. Ah, yazamıyorum. Then I'll come. Tamamdır, geleceğim. De nereye geleceğim? Hangi public sunucu? What is your name? Username. Kullanıcı adın ne? Evet. Sunucu ne kadar şey yapsam bile bir yerde olması lazım. What is yours? Doğru. Adal yazamadım. Adal. Hashtag yazamıyor muyum? Hashtag. Hashtag. <laughs> Kafayı yiyeceğim şu an. Hashtag yazamıyorum. Bu hashtag zımbırtısı ortada olacak şekilde yazarsam herhalde şu boşluğun ona ait olduğunu anlar. Değil mi? Ha, bu benim nickname'im. Discord sunucusu. Girelim. Kurallar okey.
Hello?
Hello.
Hey man, how you doing?
<laughs> Fine, you?
Good, thank you. How has your day been so far? It's really nice to meet you.
Thank you, thank you. <laughs> Çok gerildim oğlum. Sorry, sorry.
No, that's okay. What language was that? Jesus.
That was Turkish.
That is crazy. So have you got my kits with you?
Yeah.
The things that I ordered.
What is sorry for my English. I'm not very talkative right now.
Oh, that is not a problem at all, mate.
Yeah.
Don't worry about it.
Okay. I'm a little bit shy. I can't speak very well.
That's okay.
Here's your kit, man. Two flight,
Nice.
two, one Bowser, two boom boom,
Boom booms, my favorite.
to blow up bases, you know?
Is this everything? There must be a misunderstanding, man, because I thought, there must have been another one.
Yeah. Another one. Yeah, sorry. Adamı book banlamak falan istemiyorum. Vermeyecektim. Bu sefer banlamayayım dedim. De yani doğru kitimi vereyim, doğru shulker'ımı vereyim, yanlış shulker'ımı vereyim.
So where's my other kit, man?
<sighs> Here we go. Yeah. That one.
Oh, thank you, thank you. You know, these kits look absolutely beautiful.
Yeah.
Especially this red one, don't you think?
Bu da hiç anlamadıysanız book ban, kitap banı yaptığımız adamı sunucudan atması gereken bu shulker kutusu bu adama hiçbir şey yapmadı. Neden diye düşünüyorum ama bir yandan da çekingenliğimden ve ne desem diyemiyorum. Rahat değilim, ana dilim değil. Yeah, that shulker is very special to me.
Yes, I love that one, but in particular. So, you think you're so smart, don't you?
<laughs> Ne diyebilirim ki şu an koyayım?
I invited you here because I knew what you were doing.
Why? Why?
Do you know who I am?
No.
Think a little harder. I think you do.
Is this your game? All of it?
So the book ban thing doesn't work anymore. Did you know that? I don't think you did. You're a little behind on everything. Now, do you remember that guy that you got banned? He was my friend.
No way.
So I've got one last challenge for you. We will battle. We will have a duel to death. You understand?
Okay, man.
And whoever loses, loses everything.
That was awkward to meet you. And we're gonna fight right now? I'm speechless.
We don't need words. We just need our weapons to fight.
Okay. No. Is this right right now?
Wow. You have a client? Hack client?
A client?
Do you have a hack client right now?
Of anything. I do, yeah.
I don't have any. So I want face to face, like Punch Club. Do you know Punch Club in 2b2t?
Oh, so you want to have a fair fight now, huh?
Yeah, I don't have any hack clients right now.
Really? But you just tried to get me banned. You tried to trick me, and now you're telling me that you want to have a fair fight? How does this make sense to you?
Dude, you showed up from nowhere. I just was curious about it.
You know what? I'll turn off.
Yeah, please turn off everything from hack client, like a survival experience.
All right, you know what? We're going to handle this like real men. I'm going to turn off the client, and we're going to start this battle. Are you ready?
Okay, no kill aura, right? Or something else.
No, I'm going to turn everything off now.
No aura totem, just vanilla experience. Just that's it.
Sounds good.
I have only 4 totem right now, so I can die like 3 times, not 4. I don't want to accidentally go to spawn right now, so
All right, then we will both have 4 totems each, and whoever loses all of their totems, then they're done for.
beware of all of your armor, because this is not fair right now. Just fist to fist.
All right. Fist to fist, the spawn area. You would really hate that if that happened to you, won't you?
Bu noktada zaten sesliden ayrılan birinin neler yapabileceğini düşünüyorsunuzdur. Çünkü kafasına taktığı şey konuşma gerektirmiyordur. Evet, bu noktada her şey zaten belliydi. Aa, hayır. Aynen. <laughs> Ne? O kadar saçma ve o kadar eğlenceliydi ki. Adam oydu ve şu an sunucuda da gözükmüyor adam. Mesajı yazılmıyor. Bu arada videoyu izlerken lütfen bana çok yüklenmeyin, <laughs> tamam mı? Çünkü İngilizce olarak anlıyorum, okey vesaire, ama konuşurken gerginlikten o kadar kötü konuştuğuma eminim ki leş gibidir büyük ihtimal. Klasik Türk şey yani, anlıyorum ama konuşamıyorum falan. Normalde konuşuyorum da arkadaşlarımla ama neyse.
Bu faillamadan, bu gerginlikten sonra ben de artık bol bol dalga geçer misiniz bilmiyorum ama geçmeyin. Teşekkür ederim. Şu an benim bir tane Ender Chest bulmam lazım. Ender Chest bulabilirsem kenarda köşede eşyalarımı Ender Chest'ten alırım ve tekrardan oraya giderim. Zaten çok uzak değil. Ayrıca bu tarz portallara sunucuya girerseniz sakın girmeyin. En baştaki yerlerde tuzaklar oluyor. Sizi hapsediyorlar ve orada sizi yiyorlar. Ayrıca benim gibi de koşmayın. Çünkü ne kadar koşarsanız açlığınız o kadar hızlı tükenir. Ben fark etmeden biraz olayın heyecanıyla biraz fazla koşmuş olabilirim. Şu deliğe bakar mısınız ya? Hadi mesela öleyim acaba ne olacak ki? Ya çok korkunç bir yer de değil. Ama buralarda genellikle Ender Chest daha fazla oluyor. Buraya bakar mısın ya? Tamamen sadece beton yığını. Ve üzerimize bakarsanız koskocaman bir siyahlık görüyorsunuz. Orası da tamamen insanların Ender Chest'leri çoğaltarak ve Ender Chest'leri kırdığınızda 8 obsidyen geliyor. Onları alaraktan obsidiyenden kırılamayan bir yer oluşturması. Yani kırılamayanı şöyle söyleyeyim, kırabiliyorsunuz. Ama koyması çok kolayken sadece botlarla saniyede 3-4 blok konulurken sizin onu kazmanız 2 saniye falan. Yani botlar burayı tamir edecek ve siz kırmaya ne kadar çalışsanız da verimlilik bassanız da bunu o kadar rahat bir şekilde kıramayacaksınız. Ve ben hala bir Ender Chest bir şey bulamadım. Evet, normalde kim bilir kaç tane Ender Chest vardır da. Aynen. Bakın nerelere geldik. Evet, muazzam ilginç yerler var 2b2t'de. Aha, bir tane Ender Chest ve bir tane daha. Kurtulduk. Bu noktada tekrardan benim öldürüldüğüm koordinata gitmem lazımdı ve orada adamı belki tekrardan bulabilirdim. Belki bana bıraktığı bir not vardı. Bunları düşünüyordum ama bir yandan da boşa çıkacakmış gibi geliyordu tüm umutlarım. Çünkü dediği şeylerden birinde bu yarışı kaybeden her şeyi kaybeder diyordu. Yani bütün bu serüvenimiz burada sonlanmış da olabilir aslında. Evet. Mükemmel ötesi. Bitmedi mi bu şeyler? Aa, lol. Evet, çok kötü failladın. Belki seni tekrardan oyuna geri alırım. Fakat senin seyircilerin var ve bu daha eğlenceli. Başka bir şans istiyor musun? Tamam, this will be nice yazsam herhalde tekrardan burada bir ara belirir. Hadi bakalım.